Merhaba, iyi günler. üç Eylül iki bin yirmi üç. on sekizinci yıl, yüzyıl Türkiyesinde Örf ve Adetler. Fiyatı on lira. Kapak düzeni Necati Onat. Yazan D'Ohsson Son. M. D. M. D'Ohsson. Çeviren Zehran Yüksel. Binbir temel eseri iftiharla sunuyoruz. Bu kitaplarda dikkat ettim, ee, şey yok. Yıl yok, yıl. Şu yılda basılmıştır diye bir not yok. Hemen kitap e, kendi anlatımına giriyor. Binbir temel eseri iftiharla sunuyoruz. Tarihimize mana, milli benliğimize güç katan kütüphaneler dolusu birbirinden seçme eserlere sahip bulunuyoruz. Edebiyat, tarih, sosyoloji, felsefe, folklor gibi milli ruhu geliştiren, ona yön veren konularda gerek eserler elimizin altındadır. Gerçek eserler elimizin altındadır. Ne var ki elimizin altındaki bu eserlerden çoğunlukla istifade edemeyiz. Çünkü devirler değişmelere yol açmış, dil değişmiş, yazı değişmiştir. Gözden ve gönülden uzak kalmış, unutulmaya yüz tutmuş ama değerinden hiçbir şey kaybetmemiş, çoğunluğu daha da önem kazanmış binlerce cilt eser bir süre daha el atılmazsa tarihin derinliklerinde kaybolup gideceklerdir. Çünkü onları derleyip toparlayacak ve günümüzün Türkçesi ile baskıya hazırlayacak değerdeki kalemler gün geçtikçe azalmaktadır. Bin yıllık tarihimizin içinden süzülüp gelen ve bizi biz yapan kültürümüzde köşe taşı vazifesi gören bu eserleri tozlu raflardan kurtarıp nesillere ulaştırmayı planladık. Sevinçle karşılayıp ümitle alkışladığımız Bin Temel Eser serisi Milli Eğitim Bakanlığı'nca durdurulunca bugüne kadar yayınlanan altmış altı esere yüzlerce ek yapmayı düşündük ve Tercüman Bin Bir Temel Eser dizisini yayınlamaya karar verdik. Bin Temel Eser serisini hazırlayan çok değerli bilginler heyetini yeni üyelerle genişlettik. Ayrıca iki yüz ilim adamımızdan yardım vaadi aldık. Tercümanın yayın hayatındaki geniş imkanlarını bin bir temel eser için daha da güçlendirdik. Artık karşınıza gururla, cesaretle çıkmamız, eserlerimizi gözlere ve gönüllere sergilememiz zamanı gelmiş bulunuyor. Milli değer ve manada her kitap ve her yazar bu serimize Serimizde yerini bulacak, hiçbir art düşünceyle değerli, değersiz, değersiz de değerli gibi ortaya konmayacaktır. Çünkü esas gaye bin yıllık tarihimizin temelini, manasını gözler önüne sermek, onları layık olduğu yere oturtmaktır. Bu bakımdan bin bir temel eserden maddi hiçbir kar beklemiyoruz. Karımız sadece gurur, iftihar, hizmet zevki olacaktır. Kemal Ilıcak, Tercüman Gazetesi sahibi. Yani orada diyor ki bin yıllık tarih. Daha önce söylemiştim. Bu Allah rahmet eylesin, rahmetli sadece İzmir'deki Yeşilova Höyüğü'nün geriye doğru on bin, yirmi bin yıllık İzmir geçmişinin olduğunu bilmiyor. Bin yıl demiş, koparıp atmış oradan. Tamam, teşekkür ederim. Bin yıl. Bu kadar. Eser ve yazar hakkında. on beş on sekizinci yüzyıl Türkiye'sindeki Örf ve Adetler adıyla yayınladığımız bu kitap, D'Ohsson'un Tableau Général de l'Empire Ottoman adlı dev eserinin dördüncü cildinin önemli bir kısmı teşkil etmektedir. Yazar yedi ciltlik bu büyük eserinde Osmanlı İmparatorluğu'nun teşkilat ve medeniyet tarihi, örf ve adetlerini çok geniş ölçüde incelemiştir. Eserin başlıca bahisleri şunlardır. Mezhep kurucusu imamlar, e, İslam hukukunun temelleri, peygamberler, mukaddes kitaplar, ilk dört halife, veliler, temizlik, abdest, namaz, seyahat kaideleri, Kabe'deki ibadetler, sünnet, cenaze merasimleri, ölüler için okunan dualar, sadaka, zekat, camiler, imaretler, mektepler, medreseler, kütüphaneler, türbeler, vakıflar, oruç, hac, kurban, Araplar ve Arapların menşei, Mekke, Kabe, sürre alayı, gıda maddeleri, yiyecek ve içecekler, tütün, giyim eşyası, mobilyalar, süslenme, döşeme, silahçılık, ticaret, ziraat, mimarlık, bahçecilik, dürüstlük, haya, hayırseverlik, muziki, teşkilat. Bu başlıklar altındadır bu kitap. Okumanızı rica ederim. Şimdi hayvanların usulüne göre boğazlanması. Evet, şurada. Şöyle diyor. Kadınlar, reşit olmamış çocuklar, sünnetsizler, aptallar, sağır ve dilsizler de Müslüman veya kitabı olmak şartıyla hayvan kesebilirler. Yeter ki kesme işini usulüne göre yapsınlar. Bir dinsiz veya bir putperestin ister ateşe tapan mecusi olsun veya keseni putperest olsun, kestiği haram, hayvan haramdır. Kesme işini yaparken edilecek duaya gelince sadece zikri halis, Allah'ın adını anmak yeterli. Kadınlar kasap olabilir diyor. E, kadınlar için kasap olma ortamı olmayınca kadınlar da kasap olamıyor. Bir yetkiyi vermekle bir şey olmuyor. Ortamı da yaratacaksın. Şimdi şarapla ilgili de bir yer burada.
Ahmet Efendi'ye göre eski halifelerin birçoğu bu içkiyi kullanmıştır. Mehdi diye bilinen Halife birinci. Muhammed Hicri bin yüz elli sekiz miladi yedi yüz yetmiş beş sarayındaki zabitanın önünde alenen içki içtiği gibi ondan sonralarda milli ananeler için yıkıcı tesirleri olan bu hareketi devam ettirenler oldu. Bunların arasında birinci. Mansur ile Bağdat'taki son Abbasi halifesi yedinci. Abdullah'ı sayabiliriz. Tarihçi Saadettin Efendi kendini şaraba veren ilk Osmanlı hükümdarı olan birinci. Sultan Beyazıt'tan bahseder. Bu hükümdarın zamanında vuku bulan bütün faciaları ve çocukların bedbahtlıklarını buna, buna ne? Atfeder. Evet, yani bu kitabı okumanızı rica ederim. Yani çok e, ilginç bir kitap. Şurada ilk peygamberlerle ilgili bir yazı var. İlk peygamberimiz Adem ziraatçıydı. Nuh dülger, İbrahim dokumacıydı. Davut zırh, Süleyman hurma ağacından sepet yapıyordu. Zekeriya da dülgerdi. İlk halife Ebu Bekir dokumacı, Ömer saraçtı. Osman yiyecek maddeleri nakliyatı yapıyordu. Ve nihayet peygamberin damadı olan Ali çocukluğunda hayatını kazanmak için bir efendinin yanında çalışmıştı. Bütün insanlara emredilmiş olan bu vazifenin temelinde şu hadisi kutsi vardır. Ey kulum, elini kıpırdat, gökten zenginlik yağacaktır. Diğer taraftan çalışmak veya yahut e, var, varlığını devam ettirmek için gerekli şeyleri kazanma sanatı insana her biri diğerinden güzel çeşitli iş sahaları açar. Bunların dinin prensiplerine göre dört ana bölüme ayrılır. Askerlik sanatı, ticaret, ziraat, çalışma. Evet. Yani bu kitapları okumanın sayısız faydası var. İçerideki muazzam bilgiler var. Tartışmaya açık bilgiler var. Okumanızı rica ederim. Kolay gelsin. İyi günler.